Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'taki lag, internet, Wi-Fi sorununu çözeceğiz. Nasıl mı? İzleyin ve görün arkadaşlar. Bir, bir gündür video gelmiyor. Bunun için kusura bakmayın. Her gün bir video atacağım artık. Gördüğünüz gibi uygulamanın adı Game Launcher. İndirebilirsiniz. Bakın böyle bir şey çıkıyor. İlk yaptığınızdan sonra ben Brawl Stars, TikTok, P U B G Mobile Lite'daki kasmayı engellemesi için böyle yaptım. Buna basınca biraz daha uygulamalardaki kasmalar azalıyor. Bu arada şurada şu fotodaki köpek çok tatlıydı. Be, bizim de vardı ama sattık. Çok tatlıydı. Adı Ponçik'ti ama onu unutmayacağım. Onu çok seviyorum. Yani onun gibi bir köpek bulunmazdı. Çok tatlıydı, çok akıllıydı yani. Ee, şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ın üstüne basıyoruz. Boost'a bak, bastıktan sonra Boosting yazıyor. Ondan sonra zaten Brawl Stars'a giriyor. Arkadaşlar kesinlikle kasabilir ama kasma atıyorum yüzde yüzde altmış beş kasıyorsa yani kasmayı yüzde otuz falan indiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de demin çok kasıyordu ama şimdi biraz da olsa en azından yürüyor. Bu arada bu hesabı size verecektim ben. Evet arkadaşlar. Bu arada bu hesabı çekiliş yapayım mı yapmayayım mı? dört kişi arasında olacak her yorum. Her birinin cevapladığı yap veya yapma yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş değerinde puan. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar yine kasıyor. Ama bu sizin internetinizin kötü olduğu anlamına geliyor. Veya yüzde... Yalan söylemeyeyim arkadaşlar. Açıkça ben dobrayım. Yalan söylemeyi sevmem. O yüzden direkt söylüyorum. Eğer böyle kasıyorsa internetiniz kötüdür. Ben demin yüzde otuz dedim indiriyordur diye Wi-Fi kasmasını. Ama o tahmini bir şey. Yalan söyle yalan söylemiş gibi oluyorum. yüzde otuz olduğunu ben bilmiyorum. Tahmini söylüyorum. Yalan söylemeyeyim. Boşuna günah işlemeyeyim bir oyun için ve video için bir. Arkadaşlar yani böyle hala kasmaya devam ediyorsa internetiniz aşırı kötüdür. Bu anlama geliyor. Ama kasmayacaktır. Emin olun. Gerçekten emin olur. E, olun. Ya yalan söylemeyeyim. Yalan söylemek de istemiyorum. Yalan söylersem de affetsin. Arkadaşlar Yani ortalama ya bilmiyorum arkadaşlar ama internetinizin kasmasını önler yani. Ben de yeni öğrendim bunu arkadaşlar. Şöyle, evet arkadaşlar, maçı kazandık. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada adınız Spike ama siz değiştirebilirsiniz. Yok, değiştiremiyorsunuz galiba. Aa, ücretsiz değiştirebilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. O yüzden salıyorum yani. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.